Arkadaşlar herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Acil acil, öyle bir acil durumda ki şu anda. Hızlı hızlı konuşuyorum, kusura bakmayın. Tayvan'ın en büyük televizyon ödül törenine geldik arkadaşlar. Altın Çan. Ben de kırmızı halıdan yürüyeceğim çünkü jüriyim. O anları sizlerle paylaşacağım. <laughs> Çok uzatmıyorum. Başlasın video.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Evet arkadaşlar. Bakın birazdan ortam bomba olacak. Bakın bakın bakın. Size buraları göstereceğim. İnanılmaz bir koşturma içerisindeyim. <laughs> Bu arada kıyafetimi soruyorsanız eğer merak edenler varsa bu arkadaşlar Çin kültürüyle alakalı bir kıyafet. Biraz böyle Asyavari bir şey yaptım. Oo! Bakın bakın bakın. Hoş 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 hoş. Şey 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 şey. Arkadaşlar nerelerden geçtik öyle? Şey şey. Ya. Dostlar şu anda bulunmuş olduğumuz bölge görüyorsunuz. Kırmızı halının tam başlangıcı. Arkamdaki herkes jüri üyesi fakat bizim jüri olduğumuzu kimse bilmiyor. Biz bunu yaklaşık dört aydır saklıyoruz arkadaşlar. Birazdan zaten sizler de göreceksiniz. Biz oraya çıkınca insanlar şaşıracaklar arkadaşlar. Ey niha niha niha. Yanında bir sürü Tayvanlı arkadaşlar var. Bu arada az önce yanından geçtiğim bir tane grup vardı. Japon dansçı grup, inanılmaz ünlüler. Evet arkadaşlar, yürüyüş başladı. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben fazla konuşmuyorum. Bu anları size kendi kameramdan izleteceğim. Bakın tam kırmızı halı buradan başlıyor. Yaklaşık herhalde bir yüz metre kadar yürüyeceğiz. Arkadaşlar ben biliyorsunuz bu kanalda çalışıyorum. Orada çalışan arkadaşımız Justin. 好久不见。对啊，我们是平时。
容易
啊，感谢你。 <laughs> 加油，加油。Dostlar bu kanal benim uzun seneler televizyon programı yaptığım kanal Set T V. O yüzden e, çok fazla arkadaşım var burada. Hem tanıdıklar var, benim eski patronlar var, var Allah var yani yıldız arkadaşlar var. Jüriler içerisinde yıldız şu anda yok. Bir iki tane ünlü vardı, onlar bu akşam gelmediler. Yıldızlar biraz daha sonra çıkarlar. İşte program sunucuları, yine arkadaşlar, çoğu zaten hep tanıdık. Arkadaşlar bakın, bunlar Japonya'dan gelen grup. İnanılmaz ünlüler, süper dans ediyorlar. Hep böyle koreografi aynı anda yapıyorlar. Hatta bir iki tane videosu varsa ben size onları videolarını da izleteyim. Nasıl ünlü olduklarını zaten anlayacaksınız. Milyonlarca izleniyor videolar. O kadar ünlüler yani.
行くならどこに行くにそう淡々とだけどさんさんと味噌で。
Bakın bunların yanında hep tercümanlar var. Bunlar Çince bilmedikleri için tercümanlar onlara yardımcı oluyor.
Bizim jüri ekibi de burada. Şu tarafta bir tane ünlü oyuncu arkadaş var. Uyu ve ismi. Bakın şurada görüyor musunuz? O yıldız. Ondan sonra yanında çalışan şuradaki bayan var ya, o da yine ünlü bir oyuncu. Bunlar köpeklerle gelmişler çünkü onların bir tane program var arkadaşlar. Köpekli program aday oldu. Ödül alıp almayacağını bilmiyorum ama aday oldukları için onlar köpekleri de getirmişler. Ya bu ünlü oyuncu var ya, benim arkadaşım arkadaşlar. Tanıyorum ben bu kızı. Şimdi fotoğraf çekiliyor, bir Weyman'a merhaba diyelim. Hello Weyman. 好久不见。来来来，我帮你介绍给土耳其人。
土耳其人。
Arkadaşlar, yanımdaki arkadaşımızın ismi Weyman. Çok ünlüdür, çok tatlı bir hanımefendidir.
呃，gracias。
我这是我的土耳其话的频道。
哦，大家好，我是魏曼，无缝无缝无缝赞，
我要做红灯了。谢谢你啊，看到你好漂亮哦，加油加油！
谢谢，你也很帅，谢谢，拜拜。
我是评审，我要走。对对对，拜拜拜拜。Evet arkadaşlar, Weyman'la konuşamadık. Sağ olsun. Onunla biz daha önce program yapıyorduk. Bir anda bizim buradaki jüriler hareketlenince ben de dedim hemen onlara yapışayım. Evet dostlarım, şimdi bu açıları direkt ben size kendi kameram açısından göstereceğim. O yüzden ben kendimi çekmeyeceğim. Etrafı anlayın arkadaşlar, böyle ortamdan geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kırmızı halı. Japonlar da birazdan kırmızı halı üzerine büyük ihtimalle bir şov yapacaklar. Bu akşamki kırmızı halı etkinliğinin sponsoru Volvo arkadaşlar. Bazı yıldızlar, ünlüler bu Volvo'larla geliyorlar. Araç buraya kadar geliyor. Kapılar açılıyor. Daha sonra bu kısmı yürüyerek geçiyorlar.
哇哇哇！现在踏上红毯 的 是第五十九届节目的，从八百八十六件报名作品当中选出一百脑 筋，因为每个 都太优秀了。
Evet, sıra bizde. Bakın fanlar falan sağ tarafta görebiliyorsunuz.
感谢评审团们辛苦的付出，再给他们一个热烈的掌声吧。
Bizi iyice kenara aldılar. Çünkü birazdan kameraların önünde poz vereceğiz medyaya. Diğer taraftan da
紧接着呢，让我们来欢迎 Hello，你给问吗的主持人们，欢迎上我以及大配，你又来了，欢迎。
Japonlar burada bakın. Gözlük parlamaması için çıkardım arkadaşlar. Birazdan şurada medya köşesi var. Orada fotoğraf çekeceğiz.
然后呢，能够让我们有这么特别的体验哦，非常的感谢。好，那这边呢还有一个小小的请求，因为今天有很多粉丝来到现场，就是为了要看你们。
Türkiye'de Pinda.
Oh, hi, hello.
Arkadaşlar selamlar. Yanımızda yine çok ünlü bir tane arkadaşımız var.
你跟土耳其要说什么？土耳其人。
呃，Happy birthday！
你去过土耳其吗？
没有，没有，好久没见面。
好，见面见面。好，你先忙，你先忙，不打扰你，加油。
OK。
Arkadaşlar çok ünlü bir arkadaş da şimdi fotoğrafını çekiyorlar. Onu da rahatsız etmeyin. Bir tane de arkadaşım var. O da çok ünlü. Onu da gideyim yanına göreyim. Ona da bir merhaba diyeyim. Can Lidong var. Bu arkadaşımız ünlü.
Wow, my friend.
Evet, Pink. Evet. Arkadaşlar bu da çok ünlüdür. Can Lidong.
Yeah, long time no see.
No time no see.
最近 OK，很棒，看你很棒哦。
很好，我今这次来评审了。对呀， <laughs> 加油！
谢谢，希望好不好？
你们很棒，真的。
你的加持，我们可以得奖。
希望希望加油！
<laughs> 希望希望。
这是我的土耳其话的频道。我问你个简单的问题，不要打扰你太多。
OK，嗯，那 OK，没有。
你没有去过土耳其？说到土耳其，你想到什么？
我想到冰淇淋，Yeah, that's right。
不是，还有什么吗？还有什么印象吗？
还有那个沙浴吗？呃，泡用沙做土耳其土耳其浴热气球，还有吴凤，谢谢谢谢谢谢，加油！
对对对，没有说土耳其语，对，还有不错哦，还有谢谢你，加油加油加油！Herkes burada fotoğraf çekiliyor, yoğunlar. Ben de çok fazla rahatsız etmek istemem insanları. Bir tane daha ünlü yakaladım. Bakın o da çok ünlü. Bu da çok ünlü. Bu bana daha önce ödül vermişti. Bakın bana bu bana daha önce ödül vermişti. 不好意思打扰你，这是我的土耳其话的频道。
哦哦哦，你好，Hello。
得奖的时候呢，你是把奖给我的。
的台湾特色。
Başka bakalım kimlere denk geleceğiz. Bak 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 bak. Kimlere denk geldim? Bak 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 kime denk geldim? Ya avcı bıcı yani avcı bıcı. Arkadaşlar, arkadaşlar. 当然可以，恭喜你们，恭喜你们，恭喜你们，恭喜你们，很好啊，很好啊。
超棒
Dostlar hemen anlatayım. 这是我的土耳其话的频道，所以我在讲土耳其话。Arkadaşlar ben daha önce e, Set T V'de televizyon programı yaparken Emi benim arkadaşımdı. Yani aynı programı beraber sunuyorduk. Emi'yi bugün görmek de güzel çünkü onlar ne derler ona, aday oldular. Bakalım kısmet, belki ödül alacaklar ya da alamayacaklar. Birazdan göreceğiz. 加油，恭喜你们，恭喜。Mincu 你好，好久不见。Arkadaşlar bakın bu da Mincu, bu da Mincu. 我的土耳其话的频道，所以我一直在讲土耳其话，介绍台湾的艺人呐、啊。那你去过土耳其吗？
没有，很想去，希望你开团带我们一起去。
你，<laughs> 欢迎。你对土耳其的印象是什么？像，
觉得是一个很浪漫的地方，很香的地方，味道很重，很香的感觉。
嗯，欢迎你。是啊，欢迎你啊，很漂亮，加油，辛苦了，拜拜，拜拜，拜拜。
好，谢谢。
Arkadaşlar amma insan tanıyoruz ya, görüyorsunuz. Dostları gördük. Başka bakalım kimler var. Aa, bu ne koymuş ya buraya, görüyor musunuz? Bakın. Omzunda bir tane sincap var. Buradan yine devam ediyoruz. Bu kısımda yine bir sürü seyirciler falan var. Hello.
Zerima. İçeri geldik. Ay.
入围了第五十七 届金钟奖，他独有的呛辣却又 不失幽默的风格，搭配派翠哥 精 准的不穿 针引线，成为 人见人爱的 主 持搭档。
Ni hao, ni hao. Bakın az önce buradaydık. Yürüdük. Yine ünlü bir sunucu. Çok ünlü bu ama. Çin'de falan da çok ünlü. Xiao S derler ona. Küçük S yani.
今 晚 是否 能够顺利 的敲响金钟，请大家 拭目以待喽。
Bir de ablası var. Büyük S. Şu anda dinleneceğimiz yere geldik arkadaşlar. Şeşe.
Five minutes later.
Bakın arkadaşlar alana giriyoruz. Ben yine elde kamera. Hey, ni hao. Arkadaşlar geçen hafta da tam burada radyo ödülü vermiştim. İsterseniz onun da görüntüsünü sizinle paylaşayım. 大家好，我是吴凤。很多广播人都有很多的专业。Bakın burada görüyorsunuz bütün ünlüler. Bizim de jüri olarak yer alacağımız nokta burası arkadaşlar. Bakalım nerede oturacağım.
怎么选？那当然啦，每一次每一次我们看到的就是。
Arkadaşlar şu anda sahneye çıkan boksör.
很荣 幸可以从奥运的赛场上跨界来参加金钟奖。虽然我今天不是参赛者，没想到当颁奖人也是非常紧张的。
四 分钟，所以希望大家都不要错过你 瞩目的 每一个 奖项。
Program devam ediyor. Ödüller dağıtılıyor. Şu anda reklam arası. Ben de kalktım. Size biraz ortamı göstereceğim.
不知道 是不是因为刚 才颁儿少节目奖的关系，我 们讲 话听起来很 像是那 种 大哥 哥大姐姐在叮咛大 家说速度要快哦，动作要快哦。
Ortamı görüyorsunuz zaten. Arkada bayağı ünlü insanlar var. Az önce gittim ama herkesi de rahatsız etmek istemiyorum. Onların yanına yaklaşıyorum. Sohbet ediyorum. El sıkışıyorum.
哎，但是要真的提醒一下大家，因为怕大家上台 太紧张了。
Ortam işte böyle arkadaşlar.
这 一次 得奖致辞的麦克风，这一支是自动升降的哈，所 以得奖者不需要自己动手，我们 工作人员会按照各位的身高哈，当 然没有顾虑 到体重的部分，直接帮各位进行调整。
Zamanında ben ödül aldığım zaman burada yapılmamıştı. Başka bir yerde yapılıyordu. Burası Taipei, ne diyeceğiz ona? Liuxing, Liuxing İniye Junction diyorlar. Taipei müzik alanı mı, istasyonu mu, öyle bir isim var.
来，例如说木木，你 稍微 蹲 低一点点，这支麦会 缓缓降落，缓缓降落，麦会慢慢的降低，啊，那个 速 度 你可能感觉不出来，但 是一定会调整 到适合 各位拍下 最帅气、最美丽得奖 照片的一个位置。
Şimdi bir anda çeviremedim. Böyle bir alanda yapılıyor arkadaşlar. Üç katlı, birinci kat, ikinci kat, üç katlı. İnsanlar burada ödüllerini alıyorlar. Ben de kenardayım ama güzel yerimiz. Her zaman tabii fazla insanları çekemiyorum ama çekebildiğim kadar da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar.
没错，虽 然呢真的会 稍 微有一点点 给它慢一点哦，但是呢大家放心，因为其实它的收音效果非常的好，你距离二十公分 还是可以收到你美 妙又好听的 声音哦。
Umarım keyif alıyorsunuzdur. Bu anları da özellikle aktarmak istedim çünkü benden başka yani bu alemin içerisinde olan yabancı yok.
对，如 果你真的 还是不 放心，各位，你可 以用手调 整一下，稍微调一下这个麦克风头，啊，你其实小 小的调一下，小小的桥头 就好了，不要大 桥头，你可能容易 会把直接把这个麦克风头 给搬断了。
Bir tane yabancı arkadaş gelmiş ama o seyirci olarak gelmiş. Yani burada şu anda Tayvan'da ünlü olan insanların yüzde seksenini görebilirsiniz. Ama tabii oyuncular falan yok. Yani aktörler, aktrisler yok. Onlar bir gün sonraki programda gelecekler.
小桥头，不要大桥头哈，叮 咛谨记 在心了，而且 致辞只有九十秒，再次提醒下大家，只 有九 十秒的时间，好好把握，不要浪费时间 调整麦克 风哦。
İkiye bölmüşler. İlk önce televizyon programları sunucularına veriyorlar. Ondan sonra da oyunculara veriyorlar. Aktörlere, aktrislere. Onlar da işte yarın gelecekler. Ödüllerini alacaklar arkadaşlar. Evet, reklam arası bitti. <laughs> Biz şimdi devam ediyoruz.
好 的，那么紧接着下。
Şarkıcı çıktı şu anda coşturuyor.
Ortam yıkıldı dostlar. Acayip acayip.
好的，接下来呢，要为 大家介绍的，相 信大 家都不陌生，就是我们现场的Always 桑
Arkadaşlar yine bir ara verildi ve biz arada kalktık. Biraz sohbet ediyoruz. Az önce birkaç tane ünlüyle görüştüm. Öyle ayaküstü ama onları tabii çekmedim. Onun dışında fazla da burada size gösterecek bir şey yok.
原来你 的工作地 点在这里呀，看起来非常的温馨。
Arkadaşlar şimdi çok ünlü bir grup var Tayvan'da. Enerji ismi. Enerji sahneye çıkıyor arkadaşlar. Bayağı bir coşturacaklar. Ama bu kısımlar büyük ihtimalle telife girer diye düşünüyorum. Umarım girmez. Biraz görüntüleyeceğim sizin için. Ondan sonra da Japon dansçılar çıkacak.
我们是 A I，在 抽到电视幕后工。
Nasıldı ama adamlar güzel. Bunların içerisinde sarı saçlı olan benim arkadaş, tanıyorum onu. Bazen böyle görüşüyoruz. Çünkü bizim oturduğumuz mahallede oturuyor. <laughs> Geçenlerde hatta markette gördüm. Ne yapıyorsun dedim. Öyle arkadaşlar işte.
我们骑车是骑真的，是姚元浩他们吵架也是吵真的，耶，相当精彩，他们一定会得奖。
得奖的是喜马哈林小队，恭喜庾澄庆、卜学亮、彭小刀、柯有纶、张庭瑚与周于天，恭喜！
让节目更有看头。恭喜喜马哈林小队。
呃，我要谢谢我的爸爸妈妈，然后谢谢一路支持我的所有贵人，然后我要谢谢我的信仰。
这上山下海。
我们生活的这片土地，有着许多难得一见的山海之美。
Dostlar, bizim arkadaşlar ödül aldılar. Beraber yıllarca televizyon programı yapmıştık. Şu anda sahneye çıkıyorlar. O zaman ben en iyi sunucu ödülünü almıştım. Şimdi de benzer programla en iyi program ödülünü aldılar arkadaşlar.
不敢说话、非常害羞的女孩子，但是现在我竟然可以因为主持人的身份，然后站在这边跟大家一起，我真的很感谢三立电视台还有我们的节目，谢谢谢谢。
Dostlarım, ödül töreni bitti. Çok da güzel anlar yaşadık. Benim dostlarımdan bir tanesi de ödül aldı. Hatta yanımda şu anda bana bakıyor.
谢谢，恭喜，谢谢。
恭喜你们哦！哇，十年前我在这里得奖，十年之后呢换你们得奖了。
对，
恭喜你们，真的很棒哦，很开心哦。Arkadaşlar görüyor musunuz? İşte ödül almak böyle bir şey. Bakın ne kadar seviniyor. Bakın görüyorsunuz. 恭喜你哦，志娟姐，恭喜你们，恭喜你们！加油，加油，看到你好开心，加油！Dostlar, bakın iki bin on iki senesinde ben ödül aldığım zaman bizim programımızda arkadaş yönetmenlik yapıyordu, kam- kameramanlık yapıyordu, bizlerle çalışıyordu. Ee, yine dostları gördüm. Bu sefer de ona kısmet oldu. Baksanıza adam konuşamıyor ya. 来分享一下土耳其人，让土耳其人也知道今天的那个心情。
哦，太激动了，真的好想哭，真的，做了二十年的电视，
真的，加油，真的，加油，加油，真的很开心看到你哦，哈哈哈，加油！Arkadaşlar az önce yanımdaki arkadaş da yani abi de çok ünlüydü. Yani buradaki herkes çok ünlü arkadaşlar. Hatta burada da Badi Badi var. Badi'ye de 恭喜你们哦，恭喜你们哦，恭喜你们哦，恭喜你们哦，恭喜恭喜！Bunlar bizim kankalar. Paşam. Ah. 加油加油！你们真的很棒。我也是记录这个时刻，让土耳其人也知道，因为这是土耳其的频道嘛。
啊，有有有有有。
啊，应该的啊，啊，应该的，你们真的厉害，我说真的，不是我的，不是我们的帮忙，是大家都是非常肯定你们哦，真的。
评审怎么评啊？你的投票
我偷偷可以跟你讲，很辛苦，我跟你讲，我偷偷可以跟你讲。
评审很辛苦啊，无缝无缝，给我一张，给我一张，给我一张。
Dostlar işte ödül töreni böyle. Ben de arkadaşlara teşekkür ettim. Onlarla sarıldık, kucaklaştık. Mutlu oldu herkes ya. Biz de onları desteklemiştik. Çünkü gerçekten çok zor şartlar altında çalışıyorlar. Ben de burada bakın. 没有，这个是土耳其话的频道，来跟土耳其，因为土耳其现在非常多人知道我。
啊，真的，那还用哎，不错，你看有没有看到我们土耳其的同胞有没有？
对对，
对不对？
哎，竟然可以在台湾拿下金钟奖最佳。
现在已经不拿了，现在已经给了。
评审
啊，现在已经当评审了，有没有看到？
是。
哦，不过这个评审怪怪啊，他没有投票给我们的。
哦，但doesn't
那票你到底投给谁？
你已经有很多了，家里已经很多了，很多了。
matter。开心最重要。
拜拜。
谢谢我们的Thank you。
Bunlar hep ünlü arkadaşlar. I love you. I love you. Bye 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 bye. Dostlar, bunlar hep Tayvan'ın en ünlü sunucuları. Acayip ünlü. Az önce benimle konuşan amca var ya. Wu Zhongshan derler, Jackie Wu derler. Burada kral arkadaşlar. Yani local king diyorlar ona. Ciddi anlamda kral. Ee, iyi denk geldik ve Türkiye'ye gidiyorlarmış. Yani sağ olsunlar, Türkiye'yi de tanıtacaklar. Türkiye'de program çekecekler. Onun yanındaki kız e, çok ünlü. Benle beraber aynı kanalda program yapmıştı. Ondan sonra oradan uçtu gitti. Ya bayağı ünlendi. Arkadaşlar herkes ünlü ya. Ah Allah Allah. 恭喜你ya.
谢谢吴凤。
Bu arkadaş da bizim az önce almış ödül alan program var ya, onun kameramanı. 恭喜你哦。
谢谢吴凤。
你们很棒哦，加油，真的很棒哦，很棒。保持联络，大哥。
保持联络。
保持联络。辛苦，哎哎，yine dostları gördük ya. 不要叫我吴凤，你们要叫我国父，我是建立中华民国的。辛苦辛苦辛苦。我带来的好运，应应该的，哎，啊好。Hep dostları gördük dostlar. 拜拜，不用谢谢，你们已经够厉害了，是不是？拜拜。Bakın bu sarışın kız da çok ünlü, Lulu. E, 从哪里去停车场啊？哎，你好，停车场在这边吗？B一。谢谢，谢谢，谢谢你们，谢谢，谢谢。Dostlarım, vallahi elimden geldiği kadar bu karambolde videoyu çekmeye çalıştım. Umarım başarmışımdır. Videonun son anlarında da sizlere sevgilerimi gönderiyorum. Destekleyin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Zaten ismimiz Tayvan Adam. Tayvan Adam olduğumuz için de Tayvan'dan bol bol böyle farklı anları sizlerle paylaşıyorum. Lütfen destekleyin, abone olun, yorum yazın. Ben de elimden geldiği kadar bugün bayağı bir kişiyi size tanıtmaya çalıştım. Ünlülere de epey bir denk geldik. Şimdi arabama atlayacağım. Evime gideceğim. Ondan sonra artık bakalım yine yeni videolar çekeceğim. Çocuklarla falan uğraşacağız. Anlayacağınız koşturmaya devam arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.